Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mario oyunu oynayacağız. İlk başta böyle soru işaretleri çıkıyor. Bir de bu canavarları yandan da iyi görüyorsunuz. Evet, büyüme mantarını alarak başlıyoruz. Bu büyüme mantarı size bir kere vurulma hakkı veriyor. Paralarınızı ne kadar gösterdiği de yazıyor bu oyunda. Biz bu canavarların kafasına basınca ölüyor. Ve ileride daha çok canavarlar oluyor. Bir böyle bir mantara, gizli mantarlarda, yani size bu durdurup söyleyeyim. O gizli mantarlar demek oluyor ki size bir hak veriyor. Şu an 4 hakkımız oldu. 3 hakla başlatıyor. Evet arkadaşlar, bu da yeni bir özellik. Yani en güçlü özellik oyuna kadar bu. Bunlarla canavarlara nişan alıyoruz. Başka bir canavar hemen gelirse diye nişan hazırladım. Evet arkadaşlar, ben bunu hiç 18 yapamadım. Ancak öbürüyle 18 yapmıştım. O üstteki ne almamıza gerek yok çünkü o da alev topu veriyor. Evet arkadaşlar, bu yıldızla bütün canavarlara dokunduysanız ölüyor bütün canavarlar. Ama yıldızınızın da bir süresi vardır arkadaşlar. Bu canavarları da öldürdük ve bitiyor bölüm. Pardon, tüh ya, düştük, neyse. Arkadaşlar bu şekilde bölümü bitiriyoruz. Daha birim birinde olduğumuz için bölümler basit. İleride de daha çok zorlaşacak bölümler. Biraz kamerayı eğelim. Evet arkadaşlar, bu sefer mağara bölümüne geldik. Ben paraları kaçırmayacağım çünkü 100 tane toplayınca alıyoruz. Ne kadar topladığımı da görebiliyoruz. Canavardan gıcık oldum. O canavardan da kurtulduk. Bir de söyleyeyim size, oyunda sağ üst köşede bir tane hak pardon süre var. Bu paraları toplayayım ben şimdi. Arkadaşlar bu oyun biraz gizli olduğu için siz yerlerini bilmeyebilirsiniz. O yüzden izlemiş olun, yerlerini de öğrenin gizli şeyleri. Mesela şunları alalım. Mesela burada bir alev topu var. Alalım bunu. Mesela şurada bir tane de altın deposu var. Daha oyunda çok gizli şeyler var. Mesela buraya direkt geçiyoruz. Burada da bir harp mantarı var. Bazılarının atlıyor bunu. İşte yeni bir canavar. Borudan Çıkan nam nam sarmaşık nam nam canavarı. Paralarımızı toplayalım biz. Şimdi şuradan şu paraları da alalım. Bling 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 topla. Bir de kaplumbağaların iki çeşit rengi vardır arkadaşlar. Bu çeşitli kaplumbağalar bazıları turuncu, bazıları yeşilli olur. Bu bölüm mağaralardakini saymaz. Mesela bunlar düşmüyor. Fark ettiğin. Burada da bir alev topu atma özelliği var. Alalım şuradan şunu şöyle. Şunu çekelim. Şunu da şuraya geçeyim. Kestirme yolu var ama biz kestirme yolu kullanalım direkt. Burada istediğin bölüme geçebilirsin. Biz de direkt 4'e geçiyoruz. Kolaylık sağlıyoruz. Öbür türlü yapamıyordum çünkü. Geçelim. Burada da yeni bir düşman. Bu diken canavarı atıyor hep. Başka bir şey yapmıyor. Buradan da şunu alalım. Bu canavarların kafasına basamıyorsun. Şunu atan canavar çok gıcık bir de. Allah küçüldük ya. Vurayım seni. İşimiz rahatlar. Evet arkadaşlar. Bu canavar çok gıcık olduğu için çok gıcık biliyorum. Nerede bu canavar? Canavar gelsene. Aa. Ne zaman nerede bu? Ha, geliyor mu? Geliyor. Ha, geliyor. Ne? Gel. Gel canavar. Ben senin kafana basayım da kurtulurum kafanlardan da. Burada da biraz mantarı. Gelecek bir ileride gel. Gel. Gelecek. O zaman biz de devam ederiz. Gelecek mi? Gelmeyeni alır, gelmeyeni alır. Kaç. Evet arkadaşlar. O canavar, lanet canavardan kurtulduk. Şimdi şuradan büyümemizi de alıyoruz ve yola devam ediyoruz. Henüz daha ateşimizi kaybettik. O yüzden bir tane daha ateş bulmamız lazım acilen. Bir tane mantarın çıktığı yerden büyük halinizle ateş çıkıyor. Kaç. Kurtulduk son anda. Bling bling. Yine buradan paralarımızı bling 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 bling. Topla. Şimdi düştük. Neyse bu sefer artık buradan atlayacağız. 2000 puan ve bölüm bitiyor. En yükseğini de atlayınca 5000 verir. Zaten puanın bir önemi yok ki. Ve yeni bölüm. 7 akla başlıyoruz. Ve yine bir boru tüpünden girdik. Ve yine mağaralar. Ve geldik buraya. Şuradan paralarımızı alalım. Şuradan da alev topu atma özelliğimizi alalım. Her şeyimiz full. Şurada vurayım. Şimdi şurada bir yerde Spiderman olacak. Buradaymış. Paraları topla. Bling bling bling.
Dediğim gibi arkadaşlar, oyunda çok gizli yer var. Birin ikisinde dediğim gibi. Şuradan da alev topu atma özelliğimizi alalım. Zaten bir şey yaramıyor alev topu atma özelliği. Evet arkadaşlar, şuradaki gördüğünüz yerde bir tane sizi engellemek için koyan taş var sarmaşığı almamız için. Şuradan şuralara kadar. İşimiz bittiğinde alabiliriz. Şimdi sarmaşığı çıkardık ve şuradan paramızı da alalım. Ben yukarıdan gidiyorum. Buradan direkt 8'e atacağım. Yani 6, 7, 8. bölümler var. Biz de 7. Pardon 8. bölüm oynayacağız. Paraları toplayalım. Şu iki parayı da kaldık. Ve bölümün bitişi sayılmaz. Burada bu kadar kısa bölüm olmaz. Diğerini kestirmeyin. Birin ikisindeki gibi biz direkt 8'e geçelim ve final bölümü. Bunu da saymazsak, bunu da sayarsak son final 4 bölümü. Ben direkt koşa koşa gidiyorum. İşte şura biraz sıkıntılı arkadaşlar. Ha, biz yaptık ama. Her türlü yapacağız. Yaptık mı yaptık. Allah Allah. Paraları topla. Kaç. Şuradaki borudan gireceğim ya. Çok süre kaybettik. Bu bölümde süre az olduğu için ben acele ediyorum biraz burada. O yüzden de çok daha iyi oynayamıyorum. Bir türlü konuşamadım. Biz de şimdi şöyle geliyorum. Mario geliyor. Heh, geldim. Şurada yıldızı alalım. Heh, gitti yıldız. Yıldız gitti. Dur koş. Dur ya, şu kirpiden bir kurtulabilsek. Lanet kirpiden. Burada kaplumbağa var. Onunla hiç uğraşmayacağım ben. Burayı atlayalım. Çok zor bir yerde. Bu kaplumbağalar burada dursun. Benim acele etmem gerekiyor. Süre azaldı. Hayır. Müzik böyle oluyor, süre azalınca hızlanıyor. Kalan 100 saniye, 99 saniye kalan. Yüzünde de aynı, 100 saniyede de aynı. Bizim kafa olarak yüzü anlamayın. 8 dakikamız oldu. Eğil. Küçük gibi kandırdık onu. Çarpamadı. Senin kafana bir vanilya. Hadi bir tane daha kaldı. Arkadaşlar çabuk gerekiyor. Küçüldük ya. Olsun. Şuradan hakkımı mantarını alalım. Bizim için bu gerisi geri kalan yeter kısmı yeter. Dibine gelince açın. Şuradaki mantarı alabileceğiz. Kaplumbağadan kurtulursak. Alalım. Bir dakika kaç. Şunun tepesine geçeyim. Hop. Allah. Aman. Tüh ya. Küçüldük. Mermi atma. He, attı. Tamam, bir şey olmaz. Kurtulduk biz ondan. Sen de bir çekil kaplumbağa. Şimdi şuradan uzun atlamamız gerekiyor. Kısa atlayınca yetiş. Ben tüh ya, gitti. Olsun, devam edeceğiz arkadaşlar. Tam 9 tane hakkımız var. Ve başladık. Ateşsiz başladık yine bölümü. Bölümün checkpoint'i de olmadığı için biraz sıkıntı. Şu canavardan da bir kurtulabilirsek. Paralarla hiç uğraşmadan direkt gideyim ben. Heh, aldık şuradan hak mantarını çıkardık. Kaç? Kurtulduk bu ikisinden. Demin alev topum varken de böyle yapacaktım ya. Allah! Ben burayı hayat bence sonsuza kadar yaparım. Çünkü hakkı alayan, hakkı alayan böyle bitmez bir oyun. Ama elinde sonunda bitireceğiz bu bölümü galiba. Bitecek diye tahmin ediyorum. Bitmezse de sonsuza kadar sürer. Boing, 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 boing. Trambolin işlerinde çok daha iyi olduğum söylenemez. Ben de şöyle. Hak mantarı kaçma! Yakaladım. Ben burayı hakikaten sonsuza kadar oynayacağım. Bence, tahminimce sonsuza kadar oynayacağım. Allah kaç. Şunu da hallettik. Şu canavardan bir kurtulabilirsek işimiz rahat. Heh, kurtulduk. Kaç. Şuradan mantara alalım. Yine aynı hakkımız oldu. Aman. Ana. Şuraya geç, şuraya geç. Allah. Koş koş. Mermi atma sakın bana. Attı ya. Olsun, biz yine de kurtulduk. İşte buradan sonrasını size göstermek istiyorum. Tüh, yine aynı hata. Hep zaten aynı hatayı yaptığım için yine hak mantarını alıp devam edeceğiz bölüme. Bir de bende otokayıt olsaydı iyi olacaktı. Ah, vurduk.
Otokayıt olsaydı kesin yapardım ben bu işi de. Neyse işimi riske atmayayım da ben. Burada mantarı alayım ben. Hak mantarını. İyi aşağı. Allah. Yine her zaman aynı hatayı yaptığım için ben burayı sonsuza kadar oynayacağım. Video 50-40-40-50 dakika sürse de bu bölümü halledeceğim. Ama ileride bölümler zorlaşacak. O bulut canavarını da ezdik. Diken fırlatan canavarı. Ona ben Bulut Baba diyordum. Yani size anlatırken bulut canavarı diyeceğim ben ona. Canavar, aynen canavar daha güzel. Allah. Hop. Hop. Mantarı kapayım. Şuradan şuraya. Buradan buraya. Hop. Buradan buraya. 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 Yine kesin öleceğim. Kendime güvenmiyorum ya da ölmeyeceğim. İkisinden biri. Bu sefer yapmadım. Bu sefer başardım. Arkadaş sonunda başardım burayı. Bu işi hallettim ya. Şükür. Burada da ölürsem en baştan oynayacağım için sıkıntı. Çünkü o kadar ilerlemişken bu kadar gitmek suç mu? O kadar ilerledik. Şimdi tek basamak. Arkadan şükür ya bitirdik şu bölümü. Şu an 10 hakkımız var. 0 kral yazacak. O yani 10 demek. 0 kaç yazıyorsa onun bir 10 katı demek. Koş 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 koş. Burası sıkıntı. Bu kemçük canavarları var çünkü burada. Alın Allah. Aman. Aman çarpmasınlar bunlar bana. Allah. Aman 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 abi. Çarpma çarpma. Dikkatli ol abi ya. Ehliyetini düzgün almadın mı sen? Araba gibi çarpıyordun neredeyse. Hayır. Mantarı kaçırdık. Şuradan mermi tabancasından da kurtulduk. Kaç. İyi kemçükçü canavarları. En nefret ettiğim canavarlar. Anam. Heh, çok iyi kurtulduk o canavarlardan.
Geleyim buraya. Alayım canım mantarımı. Thanks. Şimdi acayip zor bir yere geldik. Hazırsanız. Yandık. Muhteşem çılgın bir yerdi ora. Oraya işte alev topuyla gelmek gerekiyor. Alev topu almak da çok zor bir iş. Yani bu bölüm aşırı zorlayıcı bölümlerden biri insanı. Sen de bir çekil abi. Vurayım sana. En aşağı inme. En aşağı inmedi. Aynen vurayım sana da bir. Bu sefer şuradan bir mantarı. Dur. Şu yanlış vurduk. Ay canım mantarı. Hayır. Yine gitti mantar. Muhteşem çılgın bir yere gelemedik. Olsun. Bu bölüm bitecek. Bu bölüm çok uzun sürse de bitecek. Yani öbüründen daha uzun sürmesin bari. Bari cik cik. Bari bari. Dur ya. Heh, aldım. Bir de şunu denemek istiyorum. Deneyemedim ki. Heh, kurtulduk. Bu deli, deli, deli canavarlardan, bu ikisinden kurtulduk. Anam. Kaç. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Ve bitti. Ve final bölümüne de böylece gelmiş olduk. Acaba boss'la ne başımız neler neler yaşayacağız? Başladık. Buranın müziği de böyle. Bir de su altı bölüm var. Her bölüm, her müzikleri duyduk. Sadece su altı müziğini duyamadık. Şimdi bu müziği de duyduk. Ezeyim seni şöyle. Arkadaşlar ve bura boss. Boss bölümü. İlk 5 boss'u şemçük atmayan boss, o demin oynadığımız canavar gibi. Yani o canavarda, o çılgın canavardan bu bölümde de var. Bir de daha zoru var. Kafası da basılmayan. O da boss. Boss'u da halledersek oyunu tamamen bitirmiş olacağız. Geçeyim şuradan. Buradan gizli borular. Suyun müziğiyle duymuş oldunuz. Ve tüm müzikleri duydunuz oyundaki.
Oyundaki bütün müzik konseptleri bu kadar arkadaşlar. Tüm müzikleri duydunuz ve acaba biz oyunu bitirebilecek miyiz? Şimdi o çamçukçunun oraya geldik. Hadi bakalım, bol şans çamçukçuya. Ben sadece şurada bekleyeceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Ta ki onun yanıma gelmesini bekleyeceğim ben. O da yanıma gelecek. Ben de atlayıp kaçacağım boss'a doğru. Boss'un kucağına doğru geleceğiz. Gel, geliyor mu bu? Ne zaman geleceksin? Heyecanlandırma beni. Çamçukçu. Gel ya. Geleceksen gel, gelmeyeceksen gelme. Ve boss'la karşı karşıya kaç. Ve bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Sizin boss'u yendik ve sizinle bugün Super Mario Bros oynadık. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Başka bir Mario oyunu ne zaman? Bir sonraki videoda. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hı? Abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı da, yorum yazmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.